Kurbanda yağmur yağar hurafesini zortlattığımız bir bayrama uyanıyoruz. Ailemizin onda biriyle yine ekmek bazlı bir kahvaltı yapıyoruz. Herifler saat dokuz olmadan kurban kesmeye gidiyor. Maksimalist kombinimle onların peşinden gidiyorum.
Bu Haydar, Haydar'ın tüm yıl beklediği gün geldi. Beslediği hayvanların cellatı olma vakti.
Haydar bayram ederken hepimiz bebekken nasıl aynı travmayı yaşadık diye düşünüyorum. Ne diyebilirim ki, umarım müstakbel kocam bir yerlerde danayı tek başına deviriyordur.
Düşünüyorum.
Bense diğer seçenek olarak babaannemle ilahi dinlemeye gidiyorum. Her zamanki gibi Hafize ansızın kapıda beliriyor.
İyi bayramlar.
Hafize'yi kız neşesiyle bırakıp babaannemin lastikleriyle Könbaşı'na iniyoruz. Könbaşı ne diye sormayın, ben de bilmiyorum. Karadeniz'de her şey ters olduğu gibi mahalle tabelası da ters duruyor. En güzel bayram tabağı Karadeniz'de oluyor ama tuzsuz ayran olmadığı için bu eve dokuz puan veriyorum. Balkondaki soba ne mana anlamıyorum ama burada bir şeyleri sorgulamamaya artık öğrendim. Gelin kız devamlı hizmet ediyor. Umarım bizimki kadar kalabalık bir aileye gelin gitmem. Kapıdan uğrar çıkarım dediğim yerde muhabbetin sarı şekli. Uzaktan ve yüzde bayramlaşmamız bittikten sonra yarın diğer evi puanlamak için geleceğim.
Sonra
Şimdilik Könbaşı'ndan ayrılıyorum. Bizim evin puanı sıfır bu arada çünkü börek mörek yok.
diyorum.
Biraz kestireyim diyorum ama Hafize bu sefer de verandadan kapıda beliriyor. Ete dokunma işinin bizim jenerasyonda bittiğini savunarak biraz keyif yapıyorum. Soy ağacımızı asla çözemediğim ama her gördüğümde gençleşen akrabalarım kapıda beliriyor. Tövbe estağfurullah, bir kolonya ikram edip eti dümenden bir karıştırıyorum. Babamın emmisinin, emmisinin oğlunun ya da emmisinin torununun dengeli tabağıyla herifleri aç bırakmıyoruz. Ve bayram boyunca kapımızı ardına kadar açık bırakıyoruz.